Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benim Hüsnüyusuf çiçeklerim hala açmaya devam ediyor desem bakar mısınız? Yeni filizler çıkarıyor. İnanılır gibi değil. Komşum bana mesaj atmış. Hüsnü Yusuf'un kuruyan çiçeğini kes, alttan yeni filizler geliyor demiş. Hüsnüyusuf çiçeği normalde iki yıllıktır. Çiçek açan fidenin işi biter. Şimdi bakın, bir taraftan tohum yapıyor. Bir taraftan hala çiçekli, bir taraftan da küçük yeni filizler çıkarıyor eski dal üzerinde. Görüyorsunuz. Şimdi ben şu iyice kurumuş olan tohumu şuradan şöyle alıyorum. Sağlam iki yaprağın üzerinden aldım. Çünkü alttan çok güzel tomurcuklar gelmiş. Şöyle bir zarfın içerine, içerisine koyup iyice kurutup öyle kaldıracağım. E, isterseniz şu anda bile toprağa serpebilirsiniz. Ben serpiyorum ara ara. E, bahçede her yere serpiyorum, saksılara, bahçeye. Çıkıyorlar. Şimdi size göstereceğim. Bakın hala çiçekliler. Gerçekten çok güzel, çok hoş kokulu bir çiçek. Kokusuna hayranım. E, bu kadar güzel kokulu bir çiçek görmemiştim. Bu saksının içine de e, bahardan beri tohumları atıyorum. Bakın çok güzel tohumlar da çıktı. Şunlar da budadığım kısımlardan gelen filizler. Bunları daha önce budamıştım. Şimdi size göstermek için birkaç dal ayırmıştım böyle. Görüyorsunuz hala filizler var. Şöyle kestim bunları. Bunların iyice kurutup tohumlarını saklayabilirim. Ya da bahçede şu anda bile atabilirim. Bakın şu görmüş olduğunuz minik minik fideler Hüsnüyusuf çiçeği. E, saksıların dibine şöyle, bu da Hüsnüyusuf fidelerim. Bunları da bu sene yaptım. Sürekli atıyorum. E, şuraya da domates atmışım. Domates de çıkmış. Ben böyle saksıların boş yerlerine her şeyi atıyorum. Şunlar Hüsnüyusuf e, fideleri. Toprağın üzerine tohumu atıyorum ve sadece suluyorum. Üzerini örtmüyorum çünkü Hüsnüyusuf tohumu çok küçük. Üzerini örterseniz çıkmayabilir. Toprak üzerine kalın gelebilir. Benim bir de şöyle bir saksım daha var. Buraya da böyle elime geçen her tohumu atıyorum. Burada Hüsnüyusuf var. Aynı sefalar var. Şöyle görüyorsunuz. Çok sayıda çiçek var. Bu minik minikler Hüsnüyusuf. Hüsnüyusuf çok hızlı e, çimleniyor. Bir haftaya kalmıyor, çimleniyor. Gölge bir yere bir saksı bırakabilirsiniz yedek fide yapmak için. Ya da bahçenizin, balkonunuzun gölge tarafında böyle yedek fideler yapabilirsiniz. Bakın kadife çiçeği var, Hüsnüyusuf, aynı sefa, aslan ağzı, her şeyin fidesi var bu saksıların içinde. Ha, zamanına gelince ben sürekli atıyorum. Zaman gözetmiyorum. Şu da aynı sefa tohumu şunlar. Şu iri iri olanlar. Onları da gömmüyorum. Üstüne toprak örtmüyorum. Sadece atıyorum.
Bu da akşam sefası. Bunu da aynı şekilde atmıştım. O da çıktı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Burada her şey var. Burası benim yedek e, çiçekliğim, köşem. Buraya da böyle her şeyin tohumunu atıyorum. Ayak basılmadığı için buraya. Burada her şey kendiliğinden suladıkça çıkıyor. Çok sayıda çok çeşitli fideler var burada. Ee, sardunya var, kadifeler, aynı sefa, Hüsnü Yusuf, her şey var. Ee, böyle yapabilirsiniz ama paketli almış olduğumuz tohumları paketin üzerinde yazan e, aylarda ekmek gerekiyor. Paketin üzerinde ne zaman ekilmesi gerektiği yazar. Onun dışında ekim yaparsanız o pakettekiler çıkmayabilir. Ama böyle benim gibi bahçenizde çiçeğiniz varsa ve sürekli çiçek, bu açan çiçekler tohum yapıyor görüyorsunuz. Şu tohumları, siyah siyah görünenler tohum. Bunları e, her zaman, her ayda bahçenize atabilirsiniz. Benim Hüsnüyusuf çiçeklerim Mayıs ayında açmıştı. Mayıs, Haziran, Temmuz ve şu an Ağustos'tayız. Yaklaşık üç aydan fazla e, çiçekli diyebilirim. üç ayı geçmiş. Bir de Mayıs ve Haziran'da bizde çok yağış olmasına rağmen e, hala çiçeğini koruyor. Şunlar da bakın toprağın üzerine atıyorum. Bakın şunlar Hüsnüyusuf tohumları, böyle alıyorum elime, ufalıyorum e, çiçeğin tohumdan. Şöyle Bismillah diyorum ve serpiyorum. Hepsi bu kadar. Allah'a emanetler çıkar onlar. Sonra güzelce yağmurlama suluyorum her gün. Bir haftaya kalmaz çıkarlar. Bakın bu kestiklerimden şurası kestiğim yer ve çok güzel o filizler böyle çiçek açtılar. Görüyor musunuz? Kuruyan çiçeği aldıktan sonra böyle onun altından minik yeni filizler gelecek ve çiçek açacak. Orijinal çiçeği kadar büyük ve güzel hacimli bir çiçek olmayabilir ama bu şekilde hala açıyor olması da çok güzel. Sizlere de bir fikir olsun. Komşuma da teşekkür ediyorum. Ben bunları normalde işi bittikten sonra bu açan çiçekleri toprak seviyesinde kesiyordum. Şimdi birazcık daha böyle saksıma yeni gelen filizler renk katmış oldu. Eğer toprakta ise Hüsnüyusuf çiçeğiniz o zaman daha gür, daha bol açabilir. Bakın bu fidelerin hepsini bu sene yaptım. Böyle tohumları Bismillah deyip saksıların içine attım ve suladım. Hepsi o kadar. Bu sene yapmış olduğum fidelerim seneye çiçek açacaklar. Onlar şu anda yeşil görüntüsüyle eşlik ediyorlar. Bakın şöyle hem tohum hem çiçek hem yeni fideler hepsi bir saksıda. Hüsnüyusuf çiçeği saksıda da çok güzel oluyor. Bahçede humuslu, güzel kaliteli toprakta da çok güzel, çok hacimli olur. Komşuma teşekkür ediyorum gerçekten bana bu fikri verdiği için. Bunlar da komşumun budadıktan sonra açan Hüsnüyusuf çiçekleri. Ben verimli çiçekleri çok seviyorum. Sizin de bol çiçekleriniz olsun.